Ee, Benim abimin adı da Muhammet hocam. Hani bir ismi ağır geliyor hani diyorlar. Abimin adına da hani bir farklı bir isimde hitap edebilir miyiz? Hani öyle bir şey mümkün mü yoksa?
Yani olur mesela Yasin Muhammed dersiniz, Enes Muhammed dersiniz. Yani içiniz rahat etsin diye ama zaten Muhammed ismini çok çok kullanmak da doğru değildir.
Evet.
Hatta bir ara Hazreti Ömer kendi halifeliği döneminde bu ismi yasaklamak istiyor.
Hı hı.
Yani niye öyle? Çarşıda, pazarda birilerine Muhammed çaldı, Muhammed çırptı, Muhammed işte birine küfür etti filan. Yani gençlerinden gençlerine Muhammed ismini verince Peygamberimizle ilgisi yok. Yani o gün yaşayan o gençler o ismi kaldıramamışlar terbiye itibariyle. Sağda solda Muhammed isimlerinin yanlış amaçla kullanıldığını görünce Hazreti Ömer e, bir talimat hazırlıyor valilere. Diyor ki Muhammed ismini yasaklıyorum diyor. Çocuklara vermeyin. Diğer isim Ahmet var, e, Furkan var, var var bir sürü isim var. Onları kullanın diyor. Muhammed ismini çiğnetmeyin diyor sağda solda.